Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz sohbet edeceğim. Ee, yepyeni ve e, çok güzel videolar atmaya devam edeceğim. Ama e, o şu ilk videoyu izlemezseniz e, çok mutlu olurum. Çünkü o çok çirkindi ya arkadaşlar. Babam ilk o videoyu göndermek istedi. Ben uyuyordum o zaman. Bu da yollamış. Nasıl olacağını bilmiyor. Ama yollamış. Ama yirmi kişi izlemiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz ya? Nasıl bilmiyorum. Nasıl izledi? altı video, altı abonemiz olmuş. Nasıl ya? Hiç aklım almıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu arada benim adım da Nisa. Ee, kardeşimin adı da Elif. Bunu biliyorsunuzdur. Ama belki isimlerimizi karıştırabilirsiniz. Çünkü e, Nisa Elif yazmış babam. Aslında ben e, şunu gizlice söyleyeyim. Ben kendime e, yani kendime ait özel bir kanal açmak istiyordum. Kardeşim olmayacaktı. Resim videoları, resim çizerken şey. Yani Esrarengiz Kasaba karakterlerini çizecektim arkadaşlar. Öyle ya. Bir tane çizdim. Çizerken video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Wendy adı. En sevdiğim karakterlerden biri. Ha bu arada siz de Disney Channel'daki hangi, en çok hangi e, film seviyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.